Boşalt lan kasayı. Şu anda seni gasp ediyorum.
Defolun gidin lan bu mekandan.
Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çekiyorlar.
İlginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
İlk defa Omegle'ye giriyorum. Selam.
Yer değiştirme şansımız olsaydı, sen YouTuber olup hmm. böyle film yapıp e, falan filan, şarkı falan yani benim yaptığım işleri Miydin yani?
Etmezdi. Kemal'im etmez. Kemal'im kabul etmez.
Olsaydı bunu ister miydin?
Hayır diyecek.
Abi şöyle baktığın zaman herkes adam gibi. Biz de herkesi adam yerine koyup adam gibi çalıştık. Şimdi bakacağız şöyle uzaktan mı adamlar, adamlıktan mı uzaklar göreceğiz.
Clothes smelling like trees digging.
O arkamdaki sertlik ne? Telefon.
Taylan Bey'in selamı var size.
Ayıp ya. Taylan Bey kim ya?
Taylan Bey otel müdürü.
Aa, yavşak Taylan.
Ya Rasim.
O değil mi?
Ya Rasim.
O değil mi otel müdürü?
Ya tamam otel müdürü de niye adam öyle diyorsun ya?
Öyle yavşak Taylan ya.
Kışın hepimiz donuyoruz burada. Donduğumuz halde vantilatör açmışlar. Görüyor musun? Bunun parası senin benim cebimden çıkıyor bak. Kaç? Dört tane vantilatör açmışlar. Böyle bir saçmalık, böyle bir israf olmaz ya.
Okay, on three, you have to make the ugliest fucking face you could ever make.
Okay.
Okay, one, two. No, wait till three.
Yenebilirsin. Bu güç oyunu değil. Bu zeka kafa zeka oyunu. Sen de zeka.
Karşıdan Can sana çok büyük laflar söylediler. Ne dediler? Akıl oyunu dedi Enes. Cem de dedi ki o zaman ben Can'ı yendim dedi.
Virüs eğer havadan bulaşıyorsa, herkes aşağı çökerse, sessizce böyle hiç ses çıkarmadan herkes çökerse, o zaman virüsün de kafası karışır. Bana ne, nerede lan bunlar? Böyle yapar.
Tabii ki Hadise'yi de çok seviyorum. Hatta rüyamda, rüyamda gördüm kendisini.
Nasıl gördün? Belki de beraber süpermarkete gidiyoruz yani rüyasında. Olamaz mı?
Soralım o zaman. Hadise'yi nasıl gördün?
Sarılıyorduk falan.
Ben de çok istiyorum Kim Milyoner Olmak İster'e falan katılmak da. Sıfırla.
Ama artık senin için gerek yok.
We can make it if we try.
Gülme lan gülme. Erkek adam gülmez, güldürür.
Allah cümlemize cuma günü ölmeyi nasip eylesin. Amin. Ama bu cuma değil tabii ki.
Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır.
Gelini alıyoruz. Promosyon olarak bunu veriyorlar.
Baldız.
Baldız mı? Yok.
Denize bindik, Yunus'a bindik. Denize bindik derken yanlış anlaşıldı. İsmi Deniz olanlar varsa kusura bakmasın.
Of, kalkmıyor beyler. Yok. Üzerimizde bir ölü toprağı var. Kalkmıyor ya.
Kadın kahvaltı sofrasında suratını asıyorsa ya erkeğinin gece gücü kuvveti yerinde değildir. Ki zinhar böyle bir durum yok.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Mert kendi telefonundan benim sevgilimi arayacak. Benim nerede olduğumu soracak. Bakalım sevgilim beni satacak mı?
Bakalım satacak mı?
Efendim aşkım.
Şimdi Murat, söylediğim yere bakma ama arkada çalışanların olduğu bir masa var ya. Gerizekalı.
You looking for what, man? I don't know, man. I'm looking. You looking for what, man? We have simit, we have kurabiye. You looking for what, bitch? I'm crazy.
Efekan da burada. Abicim sen ne yapıyorsun ya?
Yazık kafa. Mutfaktaki el yıkama lavabosu nasıl çalışır? Hayır bak ben sana sır göstereyim, böyle dersin. Allah'ım bana su nasip et ya Rabbim. Bak. Allah'ım durdur ya Rabbim. Dersin durur kendisi. Anladın? Tamam şimdi çalışma.
Allah'ım ya Rabbi bana bu suyu ver. Benim yaptığım iyilikler karşılığında bana bu suyu akıt ya Rabbi.
Olmuyor. Demek ki iyilik yapmamışım.
Çıtır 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 çıtır.
Koltuk koymuşlar. Bak yaratıcı. Sevdim. Rahat. Sarıyor.
Sigarası sekizinci günüm ve kendime yeni, aslında yeni değil de eskiden yaptığım şey var. Allah köpek geliyor. Şşş. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Lan.
Şampuanımı bir daha paylaşıyorum sizinle. Ben Herbal Essences bu sülfatsız seriyi kullanıyorum.
Hanım bir daha tanıtıyorum size. Hacı Şakir Jilisi Pası Süpü Sakı Süpü.
Amına koydum, hani dertliydin? Hani dertliydin?
Oğlum ne yakışıklı bir adamım.
Oğlum ne yakışıklı bir adamım.